Babam bize ne böreğiydi baba?
Kol böreği.
Kol böreği mi?
Evet.
Bu ne işe yarıyor?
Yemeğe yarıyor çayla.
Yiyecek mi?
Evet.
Niye?
Şimdi bir yarım saat sonra yiyeceğiz.
Ne işe yarayacak şimdi o yiyeceğiz?
Ozan Efendi yiyecek.
<laughs> Doyuruyor mu?
Of,
Ben nasıl çekiyorum baba?
Evet. Kar, dışarıda kar yağıyor lapa lapa.
Evet.
Biz burada evde oturuyoruz. Börek yapıyoruz. Evet.
Evet, dışarıda kar yağıyor.
Evet.
Ee, <laughs> niye evet deyip duruyorsun? Bu ne baba? Bu bu ne işe yarıyor peki?
Şimdi orada yemek olacak birazdan.
Bu, bu ne?
Kıymalı yemek yapacağım. İmam bayıldı.
İmam bayıldı mı?
Evet.
İmam niye bayılsın baba ya?
Ben bayıldım oğlum.
<laughs> İmama bayılsın mı?
Evet.
Bu ne, delisin mi izliyorsun baba?
Evet. Delisin delisin. Eski filmleri izliyoruz. Karda kışta. Yeni filmler işe yaramıyor.
Ya yeni filmleri sevmiyor musun?
Evet. Hiçbir dandik.
Sen bulaşık mı yıkıyorsun baba?
Evet, mecbur.
E, ben yıkamıyor muyum hiç?
Benim bir tane oğlum var, hiçbir şey yaramıyor. Boş, boş işler genel müdürü.
<laughs> E, boş işlerle uğraşıyorum arkadaşlar.
Evet.
Bu ne zaman olacak şimdi?
Yarım saate yiyeceğiz.
Yarım saat mi?
Evet.
Bu yarım saat olacak mı?
Tabii.
Bunun içinde ne var baba?
Bunun içinde var, her şey var. Domates, salatalık, hıyar.
Domates salatalık mı var?
Evet.
Baba, şimdi bunun içinde ne eti var baba? Söyler misin bana?
Dana eti var, dana, dana.
Niye kedi varsa kasaplar kedi kesiyor baba Yeşilçam filmlerinde.
O eskiden de, şimdi yok öyle bir şey.
<laughs> Evet, bu- <laughs> ya eşek etiyse?
Zaten kapıda kedi besliyoruz.
Böreği mi keseceksin?
Evet.
O- Olmaz, izin vermem.
Artık her şey pahalandı. Etin kilosu oldu iki lira.
Dur şuna bir bakayım. Şimdi bu börek mi baba?
Evet, kedi eti börek.
Kedi etli börek mi?
He.
E, Yalan diyorsun herhalde. Bence kedi etli değildir baba, yalan diyorsun değil mi? Kedi etli mi?
Yok.
Yemin et.
Evet.
Yemin et.
Niye yemin edeyim ben?
Ya eşek eti koyduysan nereden bileceğim ben?
Ben de koyarım. Eşek de koyarım, katır da.
Bu, bu şimdi ne baba su bu?
Yufka.
Yufka mı?
Ellerimle açtım yufkayı.
Ellerinle mi açtın?
Evet.
Yalan ya. Ha, inanayım mı?
İnanma.
Yalan diyorsun.
Evet, hazır yufka kullandık.
Bu, bunu ne yapacağız şimdi?
Bunu sarıp dolaba koyacağız paketleyip. Bir daha.
Bu dolaba mı koyacağım?
Evet, bir dahakine gene yapacağız.
G- g- Ne yapacaksın?
Börek yapacağız bir dahakine.
Börek mi yapacaksın?
Evet.
Ha, anladım.
Sonra kapıdaki kediyi
Kapıdaki kediyi kesmeyeceksin.
dolap bomboş.
Her şey pahalandı.
Yemek... <laughs> Kedi kesilir mi baba ya? Ke- Kedi mi keseceksin gerçekten?
Evet.
İzin vermem. Ha, şimdi bunu karıştırıyorsun.
Evet, bunu şimdi kaynatıyorum, yemek yapacağız.
Ne yemeği yapacaksın?
Kara şimşek.
<laughs> Kara şimşek mi? Ona börek yapıyordum.
Börek yaptım, börek orada.
Ha, bu farklı bir şey mi?
Bu farklı bir şey olacak.
Ha, ne- kara şimşek neydi? Kara mercimek miydi?
Evet, yeşil mercimek.
Ha, niye o yeşil mercimek deniliyor?
Buna e, askeriyede kara şimşek derler. Bunu yiyince protein kazanıyor.
Ha, s- bunu yiyince Süpermen mi oluyorsun?
Evet.
Ha, anladım. Niye kokladın baba?
Kokuya bak, kokuya bak. Yemek ye beni diye ye.
Ye- Bakayım nasıl kokuyor.
Ye beni diye, ye beni.
Ya bu bu kıyma kokuyor baba ya.
Ne kokacak? Eşek eti mi kokacak?
Evet, bu eşek eti değildir umarım ya. Dur bakayım, bu ne zaman olacak baba?
Yarım saat alır.
Daha yarım saat mi var?
Evet.
Ya bu mercimek şimdi donmuş ama bu.
Tamam, donuk duruyor.
Bunu yoksa bu kardan mı çıkardın?
Bunu, bunu, bunu ucuzken almıştık.
U- Ucuzken.
Şimdi pahalı. <laughs>
Bunu iki yıl önce aldın, şimdi yapıyorsun.
Evet, mecbur şimdi her şey pahalandı artık.
Bu- Bunu şimdi iki yıl önce...
Kilosunu eskiden beş liraya alıyorduk, şimdi oldu yüz lira. Ne yapalım? Para yok.
Ya ekonomi uçuyor sanki ya.
Ekonomi çok uçtu. Ağzımda sıçtı.
<laughs> Evet. Şimdi bu mercimeği nereden almıştın?
Bunu iki sene önce iki bin yirmide almıştım.
iki bin yirmi iki bin yirmide <laughs> mi aldın?
Evet.
Baba nereye gidiyorsun?
Lavaboya gidiyorum.
<laughs> Hayır, oraya çekemeyiz. Ee, Babam kaçtı, mercimeği nereden aldığını söylemedi. Ben mercimeği şimdi ne kadar aldın iki yıl önce?
dört lira seksen kuruş. Şimdi markette bakıyorum otuz lira elli kuruş.
Ee, İyi işte, ucuzmuş.
Çok pahalandı her şey.
Çok mu pahalı baba?
Evet.
Ha, şu tablonun hikayesini anlat.
Bu kara hangisini? Kara karı.
<laughs> Kara karıyı mı anlatacağım baba?
Evet.
E, onun <laughs> hik- hikayesi ne baba?
Ya. Yanlışlıkla Afrika'dan getirdim.
<laughs> Yanlışlıkla <laughs> Afrika'dan mı getirdin?
Ee, anam Afrika'dan almış.
O dolması geçti mi?
Hmm, eriyor.
Eriyor mu? Bu, bu neden yeşil renginde baba?
Artık zengin yemeği oldu pahalılıktan.
Zengin yemeği mi oldu?
Evet, fakir yemeğinden çıktı.
Ha, bunu iki yıl önce aldık, değerlendirdik.
Ancak ancak yiyoruz.
Yatırım yaptın yani baba.
Yatırım yaptık mecbur. Pahalanacağını tahmin ediyorum.
Pahalı, pahalanacağını önceden rüyanda mı görmüştün?
Hayır. Ekonominin gidişatından.
Evet baba, tamamen eridi.
Şimdi böreğin kaç? yirmi dakikası mı var? Evet, yirmi dakika sonra bu börek olacak. Babam hepsini yiyecek.
Ozan yiyor.
Hepsini yiyeyim mi? Ha, hepsini yesem sana bırakmasam ne yapardın?
Senin kulaklarına.
Salamı mı keseceksin? E, o domatesler ne için?
Yemeğe koyacağım.
Evet. Nasıl karıştırıyorum baba bak.
Aferin.
Çok mu iyiyim?
Evet, sen bugün de öğrendin bu işi.
Ya şimdi ben bunu kaç saat karış- karıştırmam lazım?
Yarım saat.
Döküldü. Döküldü. <laughs> Ya dur, ya dur bıçağı bırak. Sakin ol. <laughs> Çok azıcık dökülmüş olabilir. Ama sorun değil değil mi baba?
Oğlum.
<laughs> Hayır değil.
Sinirlenmeye başlıyorum.
Bak sinirlen.
Ben, ben şeker hastasıyım. Adamı döverim.
Bak beni dövme.
Ben sinirlenince gözüm kararıyor. Gülmeye gelmiyor.
Tamam, bu sefer dikkatli yapacağım. Lan.
Bak, biliyorum ha.
<laughs> Baba, sakin ol. Sakin ol.
Kaç oradan.
<laughs> Gideyim mi?
Kapat onu.
<laughs> Kapatayım mı baba?
Kapat.
Gidiyorum baba bak.
Git.
Bak gidiyorum.
Defol!